Efendim, devletin çalışmaları çok iyi. Koronavirüsle ilgili. Gayet güzel. Ben de memnunum. 4 aşımı doldum. Aşılara güveniyorum. Vatandaşlar kapanmıyor, kapanmıyor. Kalabalık yerlerde çok duruyor. Kapanmıyorlar. Maske kullanmıyorlar. Buna bağlı. Kendileri öldüğü gibi etrafını da mahvediyor hastalıktan dolayı. Elbette. Titizlikle dikkat edecek. Aşılar, önce aşılarını vurulacaklar. Hepsini vurulacak. Devlet hangi aşıyı önermişse vurulacak. Vurulması da şart. Niye? Zararı olsa vurdurmaz bunu efendi. Tamam mı? Karı var da vurdu. Bizim için çalışıyor adamlar.
Toplu yerlere girirler, maske yok, bir şey yok. Adam giriyor kahveye çay içiyor. Maskeyle çay içilmez ki. Dışarı hepsinde maske yok, hiçbirinde. Yani bunu önlem değil ki bu. Dışarı çık, ağzını kapat. İçeri gir, o kadar milletin işte. Burada zaten kimse yok. Ben bunu anlamıyorum yani. Maske ne yerden bunu takılacak yani. Toplum yerden uzak duracak. Kahvelere girmeyecek. Ama kahveler önleyemezsin yani. Şu an gir, hiçbir tanesinde maske yok. Kahveler dolu adam. Aşı olması lazım. Ben 2 tane oldum Alman aşısı. Şimdi Türk aşısını bekliyorum. Onu da bulacağım bir tane. 2 tane oldum yani. Ben koronayı atlattım ben. Geçen sene tam bir sene oldu. Benim bir ay yatırdı. Tam bir ay yattım. İkinci bu gelen dalga da beni tuttu. 20 gün sürdü bu da. Ama öldürücü değil yani, öyle yatağa düşürme. Bir yerini ağrımıyor. Fakat bir boğaz ağrısı, yanma böyle gıcılı tutuyor. Öksürüyorsun, uyuyamıyorsun yani bu. Onu da atlattık Allah'a şükür. Demek ki biraz daha Mevla fırsat vermiş bize. <laughs>
Yaramaz bir şey yok.
Şehrimiz küçük, yaşam alanları dar.
Kış mevsimi, insanlar genellikle şehrimizde biraz soğuk olduğu için kapalı alanlarda zaman geçiriyor. Maske ve mesafe kurallarına da uyulmadığı için doğal olarak artıyor. Şehrimizde dışarıda geçirilecek çok bir mekan yok. Zaten hava şartları da ortada. Dolayısıyla kapalı ortamlarda fazla zaman geçirdikleri için vatandaşlarımız Covid'in yayılması da tedbirlerle beraber alınmadığı zaman artıyor. Son zamanlarda vatandaşlar artık maske ve mesafe kuralına hemen hemen hiç uymuyor desek doğrudur. Bunu kendimiz de gözlemliyoruz. Bu noktada vatandaşlarımızın hiç değilse aşıları, aşı çok önemli, aşıları özellikle de hatırlatma dozu 3 veya 4'leri mutlaka ve mutlaka olmaları gerekiyor. Bundan başka da bir çare yok şu anda. İnşallah Covid ile alakalı ilaçlar da çıkıyor. Ülkemize de gelecek. Bildiğim kadarıyla onlar da ücretsiz yine vatandaşlara dağıtılacak. O da geldiği zaman inşallah tünelin ucu tamamen görülmüş olacak. Ama şu anda bizim en önemlisi belli ki bu maske ve mesafe kuralına çok uyduramıyoruz, vatandaşlar uymuyorlar. Hiç değilse aşı noktasında çok daha hevesli ve istekli olmaları gerekir. Vatandaşlarımız şöyle bir kanı oluştu. Son varyant özellikle omikronun çok fazla hasta etmediği, hafif bir şekilde geçtiği noktasında vatandaşımızda bir bilinçlenme oluştu ve öyle bir kanı oluştu. Bu biraz doğru olmasına rağmen ama o virüsün de kimde ne yapacağı halen belli değil. Doğrudur. Vaka sayılarının artışı oranında hastanelere başvuru yok. Sağlık desteği ihtiyacında da bir aynı oranda bir artış var ama hasta vaka sayılarının artışı oranında bir destek ihtiyacı duymuyorlar. Ama yine de kime ne yapacağı belli değil. Bu noktada halen tedbirli olmamız gerekir. Özellikle aşı. Altını çiziyoruz. Aşı, aşı, aşı.